Siyasetin gündemiyle Cumhurbaşkanı Erdoğan, CHP İstanbul İl Başkanlığı'nda çekildiği öne sürülen para sayma görüntülerinin önceliğini aldı. Bu oyun iyice kirlendi ifadesini kullandı. Van mitinginde konuşan Erdoğan'ın alanda bakın hangi pankart dikkatini çekti.
CHP dediğiniz CHP değildir. Bu tabela altında toplananlar bilhassa da şu anda bir titan zincirinin halkaları, rantiye çarkının dişlileri haline gelmişlerdir. Herkes kendi ihtirasının peşindedir.
Soruşturma başlatılan para sayma görüntülerini hatırlattı. CHP'ye DEM Parti ve o görüntüler üzerinden yüklendi.
Gözlerden kaçırmaya çalıştıkları ittifaklarla sizlerin iradesini bir kez daha satılığa çıkardılar. İşin içine deste deste paraların da girmesiyle bu oyun iyice kirlendi. Bağırarak, çağırarak, yalan üstüne yalan söyleyerek, arsızca etrafa saldırarak kimse kendini bu kirden arındıramaz.
Cumhurbaşkanı Erdoğan seçim mesaisine Van'da devam etti. Beşyol Meydanı'nda seçmene seslendi.
Sizlerin kapınızın önünden geçirmeyeceğiniz isimleri iradenize ipotek koyarak meclise taşıdılar. Hatta Cumhurbaşkanı yapmak istediler.
Alanda açılan bir pankart yine dikkatini çekti Erdoğan'ın.
Mutfaktan konuşanların sonunu gördük. Ama balkondan konuşanlar çok şükür karşımızda.
Artık maskelerin inme vakti dedi. 31 Mart için destek istedi.
Karşımızdaki muhalefetin hiçbiri kendisi değildir. Milletimiz bu sinsi ve kirli oyunların hesabını utanma bilmeyen suratlara milli irade tokadını vuracaktır.
İkinci mitingini Hakkari'de yaptı Cumhurbaşkanı.
Şehrimizin kaynaklarını terör örgütüne ve teröristlere aktarma yerine sizin için, benim Hakkari'li kardeşlerim için kullanacak isimler belirledik.